Everybody get your fucking hands up.
Arkadaşlar başı domuzu doksan altı level'e kastık. Şimdi protein lokmasını yediriyoruz. Oldu mu? doksan altı oldu. Bu Berserker on iki idi, on üç oldu. Canavar yedi idi, sekiz oldu. Delici dokuzdu, dokuz oldu. Bir canavar aldık. İyi güzel, Allah bereket versin. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar şimdi Epor vardı. Epor'da sekiz bin ep çektik. sekiz bin epi oyunda ona döndürmeye çalışacağız. Bir de aynı zamanda bir iki tane itemimiz vardı. elli kuponları dızladık bir iki tane ama çok alınmıyormuş. Biraz elli kuponu dızladık. Ben şurada bir dur bakayım bir. elli kuponlara bakalım bize bir ne kadar getiri sağlayacak. Biraz da altı yedi şunu aldım arkadaşlar. Bir on tane kadar da altı yedi aldım. Bunları da hmm, artı yedi savaş topu. Yeni serverlara geçse iyi parayla. Al lan hatta gidiyoruz. Şimdi şunu çağır baba. Aloslarımızı yedirelim. Yedir. Oo, level atladım. Neyse. Şimdi şuradan E T P'leri bir hızlayalım abi. Şunu şuraya alalım. Tılsımımız nerede? Arkadaşlar şöyle bir buz tılsımımız var. Bu buz tılsımına bir otuz, kırk, elli S T R gelirse hani gelecek de yalandan atıyoruz. Şöyle attım. Beşinci eklenen bonus. Beşinci eklenen bonus yüzde yirmi. Uzun direnci. İyi bir şey aslında. Bunu bir soralım ya ne kadar para edermiş. Bunu biz bu tılsımı on iki won'a aldık. Bunu bir soralım. <laughs> Evet arkadaşlar, e, yüklemiş olduğumuz app'i biraz eziyoruz. beş bin app'imiz kaldı ortalama. Böyle bir Zodiac yay çektim arkadaşlar. Bize bir tane kuşaklık yay lazım. Bu beş efsun. Bunu elli, elli M'ye çektim. elli M. Yarım bu. Yani e, şimdi buna bir efsun atacağız arkadaşlar. Bu kadar bir şansı var. dört kere dört on altı efsun atacağız buna. Daha fazla lan burada. Böyle yirmi tane efsun var burada. Şimdi şöyle bir tane sallıyoruz. Ne geldi abi? beş ort, dokuz ort, on altı ort, altı ort, beş ort, Oo, güzel ort. Bu patlasaymış dört ort. on sekiz ort. Allah. Geçtik baba. beş ort. Güzel bir şey gelmen lazım ya senin. beş ort. on altı ort. dokuz ort. Bu ort. Şu ort. Oo, bu ne lan? otuz ort. üç on iki. Bu para eder abi. Bunu ayır bir köşeye, hemen git pazardan bir tane daha al. Bu para eder abi. Bu para eder. otuz ort, on iki güç. Orklara bir de beş bayılma. Müthiş, müthiş. Hemen bir tane daha alıp geliyorum. Değişti. elli ortumuz hayırlı olsun. Oo gitti. Gitti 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 gitti.
Gitti bizim köfteci dükkanı.
Gitti bizim köfteci dükkan aynen. Bir on iki tane, bir sekiz tane daha şans verelim bana. Evet ama üstündesin. Nerede çakal gel buraya. Hemen bir yerini değiştirelim.
Ya bence bunu atmazsan daha iyi olur gibime geliyor.
<laughs> Evet, şansımı deniyorum ya. Oğlum otuz ort en azından satılırdı lan Memo.
Yok abi. Aa şimdi düzeldi ekran beyazlığı.
on sekiz ort, on iki ort, on dört ort, güç delici. Oğlum yedi ort. Bu bizi yoracak baba. Evet, bunu depoya atayım baba. Ara ara hepsini atarım ben bana. Arkadaşlar e, ortalama bir sekiz tur meleğe girdik. Oğlum, pazar gitmedi lan değil mi? Ee, pazara gittiyse nane yedik. Tamam, ortalama bir sekiz tur meleğe girdik arkadaşlar. altmış tane sandığımız var. F kuponlarımız var. Biraz piyasa üstü attık ama duruma göre bir Bagcanoma'ya geçme durumumuz var arkadaşlar. Ben Bagcanoma'da da sola Hydra dönmeyi düşünüyorum. Orada ruh olduğu için hani şu an oraya geçebilirim büyük ihtimalle. Çünkü gelişme açık bir sunucu. Burada etkinlik metkinlik herhangi bir şey olmuyor. Ramazan ayındayız. Diğer sunucularda bütün her şeyi yapıyorlar ama bu sunucularda olmuyor. Unutulmuş bir sunucu. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu şekilde şeyimiz var. Pazarımızı açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Gelecek parayla da güzel bir şeyler alırız ya herhalde. Sen kalkanla para biriktiriyoruz arkadaşlar. Kuşağa para biriktiriyoruz. İki, iki parça itemimiz eksik. Oo, çok kasıyor. Şu A M L çalları açık şu an alt tarafta.
Bizim pazarımız burada bir yerde. Oo güzel. Aynen. Güzel. Hepsi meleke. Devam ki. Bu, bu şekilde kısa kısa bilgilendireceğiz arkadaşlar. Çal gelişimini size. Ee, şu şekilde İlham'ı da okumaya başladım arkadaşlar. yüz levelden sonra okunuyormuş galiba bu. İlham'ı da bunu P yapmayı düşünüyorum. Zaten Master yavaş yavaş ilerliyor. Atı da ufak tefek geliştiriyoruz arkadaşlar. Devam ki durmak yok. Arkadaşlar bugün çarımızın normal günlük görevlerini yapıyoruz. Kitaplarını falan okuyoruz. Bu kadar kitap okuyoruz bir günde. Ee, en son kurduğumuz pazarda bu şekilde. Şu an piyasada bayağı fazla bir melek sandığı var. Yavaş yavaş gidiyor. Sıkıntı yok. Ee, sıkıntı yok. Yavaş yavaş gitsin. Pazarımız o şekilde. Kitaplarımızı şöyle okuyoruz. Suikast başarısız. Başarısız. Çevirme. Çevirme. Zehirli barut. Bir tane dedi. Ha, ileri dönüş mü alacaktım lan? Tamam öyle şimdi. İleri dönüş. Başarısız. Benzi. Başarısız. Ha iyi. O geçti. üç oldu. Güzel. Çugunço. Tamam. Aa, çugun. Hepsi iyi lan. Tamam yine biraz güzel geçti. Sıkıntı yok. Hmm. Şimdi doksan M paramız var arkadaşlar. yirmi tane. on sekiz tane sandık var. Sandıkları bir hızlayalım hızlıca. Bakalım bize bir şey çıkacak mı? Ama biz açmayı niye göstermedik? doksan M vardı işte. Şöyle gösterelim. Yeri yok. Çok berbat bir açma. Niye böyle oldu? Bunlar neredeyse vasat tamamen. Biraz inci çıktı. Sıfır alev. Allah Allah. Sandıkları açtık. Sandıklardan ortalama iki won kadar bir zarar ettik. Herhangi bir geçersiz olmadı. Biraz ama incilerden çıktı birkaç tane. Herhangi bir şey çıkmadı yani envanterimize. Sadece yan kattı. Bayağı bir şanssız sandık açımı gibi bir şey oldu bayağı neredeyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bagyan'ın serverına geçmeyi düşünüyorum. Ama burada on beş tane karakterim var. Hepsine işte Epic Pony yükle geçir falan biraz masraflı olabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda da bir tane Bon'la şampiyon ya da Diyaloglara bir tek bir tane ninja almayı düşünüyorum. Çift ninja, Hydra dönmeyi düşünüyorum. Birisini dönüşümle, birisini ayakta işte. Bu çarpı ileri S T R dizdik zaten. Ee, ilerleyen zamanlarda belki bir tane daha ninja alıp solo ya da duo Hydra yapmaya devam ederim. Şu an arkadaşımla beraber dönüyorum ama onun da öyle bir düşüncesi var. O da artı yüz full full arıyor.
İlerleyen zamanlarda bakarız. Arkadaşlar videolarda güncel gelişimlerle ilgili biz hani nasıl söyleyeyim size bilmediğimiz şeyler varsa ya da ne bileyim oyunda eksik hatalı yaptığımız bir şeyler varsa mazur görün şeyimizi. Bayağıdır oyun oynamıyoruz. Yeni yeni alışıyoruz oyuna. Yavaş yavaş öğreneceğiz sizin yorumlarınıza ve bilgilerinize dayanaraktan beraber geliştireceğiz bu çarımızı. Yavaş yavaş geliştiriyoruz zaten ufak ufak. Ufak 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 giriyoruz. Arada bunun at görevini yapıyorum asker yapmak için. Dediğim gibi bir tane de şöyle şampiyon ya da yüz on beş level üzeri bir ninja çar alabilirim onunla. Duruma göre değişebilir ticaretler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.